Farm Life'den herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, bugün yoğun bir kar yağışı var Trabzon'da. Tipi şeklinde atıyor şu an. Kuşlarımızı çıkaracağım. Evet, çift tepe bir güvercinimiz vardı. O kuşla ilgili bazı kafamızda soru işaretleri vardı. Kuşun kanatları makaslanmıştı. İç kanatlar makaslanmıştı. Kuşu yavaşlatmak için e, makas atılmıştı. O kuşumuz nerede? Şimdi kuşu görmeye çalışıyorum. Bir uçum yaptılar. Karıştı ortalık. Şurada. Arkadaşlar şu kuş. Bakın şu kuş. Bu kuş geldiğinde çok merak ediyorum demiştim size. Ee, İlker'e de söylemiştim işte, hatta bu kuşu merak ediyorum demiştim. Şu çift tepe e, güvercini merak ediyorum demiştim. Arkadaşlar güvercinin foyası çıktı ortaya. Bu güvercin e, düzgün uçurulmamış. Bu e, güvercin kümes oyunu sökmüş. Yani güvercin buradan kalkıyor. Böyle giderken havada bir, iki, üç, dört takla atıp dün e, kümesin önüne iniş yaptı. Güvercin uçurulmadığından dolayı kümes oyunu sökmüş. Yani bazı arkadaşlar soruyor işte abi e, güvercin kümes oyunu söker mi? Tabii ki. Uçmayan güvercinler bir süre sonra artık e, rutinlerinde uçuş yaptıkları noktada oyun yapmaya başlarlar. E, bu kuş da kümes oyunu sökmüş. Kümes oyunu yapıyor arkadaşlar. Belki hani bizim kümesimizde burada biz kuşu çok fazla uçurmadığımız için e, bizim burada kümeste de e, kümes oyunu sökmüş olabilir. Bu da mümkün. E, ama merak ettiğimiz bir kuştu. Uçarsa ne olur? Hava oyununu söker. Şimdi bu kuş güvercin e, uçurulmadığından dolayı kümes oyunu söktüğünden dolayı hani uçurursak bir de hava oyunu söker. Ama tabii ki bu kuşun en az en az bir yıl kadar uçması gerekiyor. Yani uçuş rutinini oturması, oturtması için e, bir yıl kadar uçması gerekiyor. Farm Life'da bir yıl uçsa e, bir yıllık ömrü olacağını sanmıyorum. Farm Life'da hiç e, burada hiç bir yıl uçan e, kuş olmadı arkadaşlar. Rekor olur yani. Uçur, uçurmayacağız mı? Tabii ki uçuracağız. Bakacağız. Hava oyununu da sökecek. O kuşu merak ediyorum yani. O kuş, o kuşta bir şeyler var arkadaşlar. O kuş boş bir kuş değil. Şu arkadaki çift tepe güvercin boş bir güvercin değil. Dış paraziti olmuş. Ona dış, bütün kuşlara e, dış parazit de yapacağız. Şu yerdeki yemi yediler. Biraz daha yem atacağım. Ama sizin yemlenme yeriniz orada değil. Sizin yemlenme yeriniz burası. Gelin çatıya. Evet. Kuşlarda çatıya gitme işi bitti arkadaşlar. Çatıya giden kuşumuz yok. Benim süpürgem neredeydi? Şöyle bir kovalayayım.
Bu kuşlar geldiğinde çatıya çıktıklarında yorum yazan arkadaşlar vardı. Onlardan yorum bekliyorum. Ee, bazılarının isimleri var bende, biliyorum, hatırlıyorum e, nicklerini. O kuşlar dam kuşu, onlar asla yere alışmaz, alışmaz demiştiler. Alışır demiştim ben ama ısrar ettiler. İşte kırk yıllık kuşçuyuz. Dama alışan kuş e, yere inmez e, demişler. Onlardan yorum bekliyorum. Yani böyle ezmek için falan değil. Eğitim verildikten sonra bozulmuş bir kuşun bile düzelebileceği konusunda anlattığım bazı konular vardı. Ee, onunla ilgili arkadaşlar. Yani hatalı bilgi olabilir. Hatalı biliyor olabiliriz. Ama bazı kuşlar var gerçekten yere alışmıyor. Ama bu yirmi tane kuşun da yirmi tanesi değil arkadaşlar. Yani bin tane güvercin olsun. bin tane güvercin çatıya alışsın. bin tane kuştan belki hani beş altı tane çıkar içinden. Yani yere indiremezsiniz. Aç da kalsa inmez. Ama orantı çok düşük. Yani bin kuşta belki beş altı tane belki. Belki. Yani şu kadar kuş aldık. Bu kadar kuş çatıcıydı. Damcıydı. Bunları biz yere alıştırdık. Şimdi süpürgeyi bulamadım. Büyük ihtimal dışarı çıkardık. <clears throat> Onunla uçuruyorum biliyorsunuz. Süpürgeyle uçuruyorum. Burada bir tane poşetimiz vardı. Poşeti deneyelim. Bak biraz şimdi yem yediler. Ha, bunun da sopası ne oldu? Üstündeymiş. Tamam, pardon. Şöyle, şöyle bir mavi poşetimiz var. Ha, kaldırdım. Yem de yediler. Ha, kaldırdım. Kar da yağıyor. Al, kovaladım. İnecekleri yere de indirmedim kuşları. Al, sallıyorum poşeti. Salladım. Buyur. Çat buraya. Kalk çatıya. Ne yaparsam yapayım arkadaşlar. Bu kuşlar çatıya çıkmıyorlar. Artık bitti o iş yani. Çatı işi bitti. Onların yeri bura. Ha. Çatıya alıştır, alıştırmak istersem alıştırırım. Nasıl olur bu? Şimdi mesela bak şu kuş taklayı çaktı oturdu. İlker'in işaretlediği kuşlardan bir tanesiydi bu. Taklayı vurdu oturdu arkadaşlar. Ee, uçması lazım. Şimdi nasıl olur? Şimdi mesela kuşları kovaladım. Ha, geldiler çatıya gene yemiyorlar. Şimdi gene kovaladım diyelim. Bak, geldim kovaladım. Gene kaldırdım. Kovaladım. Ürküttüm. Bakın ürküttüm. Gene geldiler. Tek tek dökülüyorlar. Şimdi bu kuşlar tekrar çatıya geldiklerinde tekrar uçurursam arkadaşlar bu kuşlar psikolojik olarak bozulurlar. Nasıl bozulur biliyor musunuz? Kuş diyecek ki ben burada rahat değilim. Kuş burada rahatsız ediliyor. Sürekli, sürekli ürkütülüyor. Sonra kuşun psikolojisini bozarsınız. Kuş sırf buradan kurtulmak için çatıya gider. Bir güvercin elinizde tutarsınız, sürekli rahatsız edersiniz. O kuş rahatsız olur. Kendine çatıya atar arkadaşlar. Gelmez geri. Yani çatıdaki yosunları yemeyi tercih eder buğday yemeye. Aşağıya gelmez.
O yüzden ne diyoruz? Kuşları çok fazla rahatsız etmemek lazım. Kuşlara uçum veriyorsanız mutlaka günde maksimum iki, iki kez uçum verilir. Öğleden önce, öğleden sonra. Ama uçumlar arasına bir altı sekiz saat e, zaman koymak lazım. Kuşları dinlendirmek gerekiyor. Kuşların psikolojisini bozmamak için. O yüzden video bu e, kuşlar ilk geldiğinde o yorum yazan arkadaşlar tekrar yazarsa sevinirim. Çünkü diğer arkadaşlarımız bu yazılan yorumlardan etkileniyorlar. Etki altında kalıyorlar. Ee, biz bir konu anlatıyoruz. Başka biri farklı bir e, şey anlattığında, yazdığında yorumu hani desteklemiyor değilim. Biz de o hataları yaptık zamanında ama öyle olmadığını yıllar sonra kendileri de tabii ki anlıyorlar. Ee, şimdi o arkadaşlarımız tekrar yorum yazarsa, bazı arkadaşlarımız var, genç kardeşlerimiz yorumlardan etkilenen, o arkadaşlarımız da artık e, tamamdır. Yani bu iş böyle. Hatta yazmasanız olur gerçi. Biz artık uygulamalı olarak e, kuşları çektik, videoları yayınladık, uygulamasını yaptık. Gördüğünüz gibi kuşlarımızın tamamı burada. Çatıda tek bir tane kuş yok arkadaşlar. Bakın, kenarda tek bir tane kuş yok. Bu kümeste on beş tane kuşumuz var. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Hepsi burada kuşların. Gördüğünüz gibi ekranda. Videonun başında da e, kaç tane kuş vardı kendiniz sayın. Şimdi kaç tane var kendiniz sayın. Ha size bir güzellik yapayım, tekrar kaldırayım ama şu ekranda bir damla var. O damlayı sileceğim arkadaşlar. Şimdi bakın üçüncü kez kuşları korkutacağım. Kuşlar yemlerini yediler. Bakın yediler, doydular. Geldiler şimdi kirece vurmaya geldiler. Son kez kaldırıyorum. Üçüncü kez. Şimdi kümese gidecekleri algılıyorlar. Çünkü karınları doydu. Karınları doyduğu zaman ben onları kapatıyorum. Bakın dışarıya uçmak yerine kümese girmeyi tercih ettiler. Burada da rahatsız edelim. Orada da rahatsız edelim. Evet, çarşı karıştı. Ne oldu? Takır takır geri geldiler. Bu kuşlar şu anda uçum, uçum rutinleri oturmuş olsa, uçum rutinleri oturmuş olsa gene uçarlar. İste, istedikleri kadar uçsunlar. on saat uçsalar, yirmi saat uçsalar, kırk sekiz saat uçsalar inecekleri nokta burası arkadaşlar. Nerede yem yediriyorsanız, nerede e, yem yemeye alışkınsalar orada uçumlarını yapıp o noktaya konarlar. Hani bu uçum pistleri yapıyoruz. İşte e, kuşları uçum pistine oturtuyoruz, indiriyoruz. Mutlaka uçum pistiniz varsa, yani iniş pistiniz varsa sadece o noktada yemleme yaptı, yapın kuşlara. Uçum pisti olan arkadaşlarımızın Kümes içerisinde yem vermeleri ya da farklı bir noktada yem vermeleri etik değil. Yani normal değil. Olmaz. Neden olmaz? Bir güvercine uçum pisti, iniş pisti yapılmışsa e, bu pist içerisine kuşun inmesi gerekiyor. Yani uçum pistinde, yani inim, iniş pistinde, noktasında yemleme yapmıyorsanız o kuş başka, başka bir noktaya inmeye başlar. E, bu da pistin bir işe yaramadığını gösterir. Uçum e, iniş pistleri kuşların mineral taş, toprak yeme noktaları değil arkadaşlar. Oralar kuşların beslendikleri, yem yemeleri gereken ve iniş yapmaları gereken noktadır. Hatta bu noktadan kuşları kaldırmanız gerekir. Kuşlar uçum pistine getirilir. Yani gelir ve o noktada bir çubukla veya ayağınızı yere vurarak kuşun kalkmasını sağlarsınız ve uçumunu yapar. Aynı şekilde helikopter gibi o noktaya iner arkadaşlar. Onun farkı, önemi budur. Köpek kulübesine fazla alışmayın isterseniz. Blue geliyor oraya, yatıyor. Yarın öbür gün yanılıp da yanıla girersiniz. Vallahi yutar sizi. Şimdi Blue'yu da dışarıya çıkarıyorum. Güvercinler e, ürkmesin diye. Araplar biliyorsunuz, Araplardan dolayı. Dışarıya çıkarıyorum. Şu beyaz kuş e, dün bir kalktı arkadaşlar. Böyle bir gitti. Buradan e, denizin üstünden kapattı gitti. Ben gitti dedim. Gelmez dedim artık herhalde yani. Öyle bir gidiş yok. Yani geri dönecekmiş gibi gitmedi arkadaşlar. Yabani kuş gibi, sanki buranın kuşu değilmiş gibi gitti. Sonra bir buçuk saat sonra geri geldi. Aynı şekilde aynı yönden geri geldi. Nereye gitti Allah bilir. Onlar iki taneydiler. Herhalde eşini denize düşürmediyse böyle kaptırdı gitti, sonra geldi. Evet çocuklar, yediniz mi? Ne yaptınız? Kar yağıyor ya. Soğuk, elim üşüdü. Böyle yavaş yavaş artık yemlerini yediler. Yerlerine doğru gidiyorlar. Evet. Karınları doydu. Sen de git. Hadi müdahale ettirmeyin bana. Şimdi üzerlerine biraz yürüyelim arkadaşlar. Kuşlarımızı kapatalım. Yemlerini yediler. Devam et. Tek sıra. Evet. Biraz daha mı yem vereyim size? Yem mi vereyim yani? Biraz daha yem verelim bakalım ne olacak. Alın size biraz daha yem. Onu da yiyin, sonra kapatalım sizi. Hava soğuk, ellerim üşüdü. Kamerayı tutuyorum, parmaklarımı hissetmiyorum şu an. Gerçekten çok soğuk bugün.
Şimdi bir e, kuş evi yapımım var. O bittikten sonra büyük kümese gireceğiz arkadaşlar. Büyük kümesin içerisini e, sıfırdan dizayn edeceğiz. Önceki yaptıklarımızı sökeceğiz tabii ki. Sıfırdan dizayn videosu gelecek. Şimdi diğer e, kuş evini inşallah bugüne yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Malzemem eksik kalabilir. Malzemem yeterli olursa bu akşam onun videosu geliyor. Ama malzemem yetmezse büyük ihtimal e, yarın yayında olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz büyük oldu. Yani ölçüler kağıda yazarken küçük gibi geliyor ama yapıyı başlattığımız zaman gerçekten devasa olduğunu fark edebiliyoruz. Çok fazla malzeme gitti. Şuradan bir tane çubuk çalayım ya. Madem fırçamız var. Çubuk da iş görür. Hadi bakalım yeter. Bir daha çıkacaksınız. Merak etmeyin. Bugün daha iki kez daha çıkacaksınız. İki kez daha yem yiyeceksiniz. Şu kuş arkadaşlar, şu kuşu anlattım bugün. Bu kuşun sırrını çözdük. Şuydu. Çift tepe kuş. Hadi. Tamam. Tekrar çıkacaksınız, merak etmeyin. Girin bakalım. Karnınız doydu. Evet. Durumlar böyle sevgili dostlarım. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuzu paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.